O inkar edenler, onlar için şiddetli bir azap vardır. İman edip salih amellerde bulunanlar ise onlar için de bir bağışlanma ve büyük bir ecir vardır.
Bak Allah Müslümanlara hep ferahlık, iyilik, güzellik. Müslüman hiç öyle bela kısmına karşılaşmaz. Ama küfrü Allah çok fazla tehdit eder Kur'an'da. Yani yüzde yetmiş seksen hep tehdittir evet. Kur'an. Küfrün şiddetinden kaynaklanıyor bu. Allah diyor ya ayette zaluma ve cehula diyor. Zalim ve cahil oluyor insanlar. Melekler diyor ya kan dökecek, zulüm yapacak insan mı yaratacaksın diyor. İnsanların büyük bölümü o şekilde olduğu için Cenab-ı Allah tehdidi Kur'an'da çok fazla e, işlemiştir. Yani hangi sayfasına hep tehdit vardır. İşte cehenneme gidersiniz, azap çekersiniz, Allah'a inanın, ahirete inanın, delillere bakmak, Allah'ın delillerini görmeniz lazım. Dağlara bakın, denizlere bakın, ağaçlara, bitkilere, hayvanlara bakın, benim delillerimi görün. Beni inkar etmeyin, vicdansızlık yapmayın, vicdanınız kabul ettiği halde inkara yeltenmeyin. O zaman intikam alırım diyor Allah. İntikam alırım ya diyor, yok diyor, Allah öyle yapmaz canım diyor adam. Yani Allah çok şefkatli. Allah Allah. İntikam alıyor işte görüyorsun. Bütün Suriye'yi yerle bir etti, Irak'ı yerle bir ediyor. Afganistan'ı yerle bir etti, Libya'yı yerle bir ediyor. Alıyor intikam, intikam almıyor diye bir şey yok. Kan gövdeyi götürüyor. Allah'a aşırı koşullu mazlum da gidiyor. O arada zalim de. Hepsi eziliyor yani.